Kentin A kalitesi Cesur F M.
Dün gece yağmurun altında yine sen geldin aklıma. Işıl ışıl parlayan gözlerini aradım. Seni benden ayıran kaderimden utandım. Ne olurdu sen de olsaydın yanımda. Beraber ıslansaydık yağan yağmurda. Şarkılar söyleseydik geceye inat. Seni benden ayıran kadere inat. Ne çok isterdim saçlarına dokunmayı. Yokluğun yerine saçlarında kaybolmayı. O masum yüzünü bir kez daha görsem, sana olan aşkımı bilmem nasıl söylesem. Yağmur bile sinsi sinsi yağıyor sensiz. Geceler bile yokluğunda ıssız. Ağlasam bile tek başıma sessiz. Sana olan aşkım daima sonsuz, daima sonsuz.